Bedrim, bizim orada bir alt kat var. Kendime göre bir yer yapacağım. Fareler basmış amına kodumun yerini. Ama fare dediğinde yani fare hakaret olur amına koyayım. Aha, böyle böyle kemer.
Neye benziyor?
Ya bildiğin canavar amına koyayım.
Vay amına kodumun canavarı.
Dedim ki arkadaşlar burayı boşaltın. Ben buraya kendime oda yapacağım dedim.
Farelerle.
Söyledim. Anlattım. İzah ettim. Yok. Gitmezler Allah gitmezler. Gitmezler Allah gitmezler. Çekersin botları. Çekersin komando pantolonu.
Askerden kalanı mı?
Askerden kalan paramparça pantolon.
Eyvah eyvah.
Her deliği tıkadım amına koyayım. Her deliği tıkadım amına koyayım.
Mesela?
Bütün delikler tıkalı.
Bırak kanallar açık kalsın birader.
Elime de aldım bir tane koca sopa.
Oy maşallah.
Ve Allah ver, ve Allah ver, ve Allah ver bunlara. En son bir tanesi köşede kaldı. Viv yapıyor bana böyle. Dedim viv yapma, yapma. Bütün dedim arkadaşlarına git söyle. Burada size ekmek yok. Deliği açtım. Bedrim, Allah seni inandırsın. Delikten çıktı. Bana böyle bir baktı köşeye döndü. Teşekkür ettim. O gün bugündür bir tane fare gelmedi biliyor musun?
Ne diyorsun?
Aradan 10 gün geçti.
Merak ettin değil mi?
Bunların çocukları olmuş.
Eyvah eyvah.
Bana üşüştüler. Vay sen benim babamı öldürdün. Vay sen benim anamı öldürdün. Oğlum ben yapmadım, etmedim. Bak o zamanki durum buydu. Şu zamanki durum buydu. Ya yapmayın, etmeyin bilmem ne derken alırsın eline sopayı.
Ya.
Yer misin, yemez misin? Yer misin, yemez misin?
Ver Allah'ım ver.
Allah seni inandırsın.
Ver Allah'ım ver.
Bak sana yemin ediyorum ahanda kolumu sıkmışım. Amına koyayım böylece sıkmışım. Bunlar dayak arsız oldu. Bunlar dayak arsız oldu.
En son giden fareyi hatırlıyorum ben. En son giden fareyi hatırlıyorum. O Tom ve Jerry'deki fare var ya.
Cim.
Ha, o. O. Nasıl kaçacağını şaşırdı amına kodumun çocuğu. Böyle bir yavşak yok. Böyle bir yavşak yok.
Meşakkatli bir orospu çocuğuymuş bu.
Şerefsizin evladı. Neymiş? Warner Bros. Warner Bros. Warner Bros. Yarramın Bros. Bu kadar da olmaz ki kardeşim, arkana almışsın sen kocaman bir şirketi. Yok ben burada gezerim, yok senin peynirini yerim. Sen benim sikimi yersin amına koyayım.
Ananın amını yersin.
Çocuğu. Yavşak. Her neyse. Dükkanı düzelt. Tom denilen kedi geldi.
Vay ibne vay.
Yok biz Tom'la Jerry ile biriz de. Yok onun attığı imza kabul değil de. Yok o imza atar da ben atmazsam şu olmaz da bu olmaz da. Benim dedim ben ananı avradını sikeyim oğlum. Bir pitbull aldım. Bak bu Tom var ya Tom. Abo. Abo. Bu Tom'u çift vuruyor, tek sayıyor. Tek vuruyor, çift sayıyor. En son kafayı böyle yere doğru yerleştirmiş. Tom burada, kafa burada. Veriyor ayağını, veriyor ayağını. Veriyor ayağını, veriyor ayağını. Dedim oğlum yazıktır dedim, yazıktır dedim. Yapma dedim, amına koyayım dedim. O amına kodumun karısı var ya. Sen söyle.
Hangisi?
Panter Emel.
Vay amına kodumun karısı.
Geldi. Siz dedi burada hayvan pornosu çekiyormuşsunuz dedi. Dedim ki bacım bizde böyle şeyler olmaz. Gel. Buraya gel. Yok dedi, siz dedi burada porno çekiyormuşsunuz dedi. Ben dedim burada porno mu çekiyormuşum amına koyayım dedim. Evet dedi. Gel o zaman. Gel dedi. Gel buraya gel. Panter Emel o günden bugüne Panter Emel değil. Adı Sibel Kekilli.
Ne diyorsun?
O bildiğim bütün filmler hepsi Sibel Kekilli.
Yalan oldu. Ne diyorsun?
Allah'ım ya Rabbim sen bana dedim bir güç ver. Ben bu işten çıkayım artık dedim. Ben bıktım. Yani yapmak istemiyorum dedim.
Cem Yılmaz geldi. Dedi baba ben seni bu işten kurtarayım. Dedim sen beni nasıl kurtarırsın bu işten? Dedi seni İş Bankası reklamında oynatayım. E dedim amına kodumun çocuğu. Şimdi bak sen dedim bunu hak ettin. Sen dedim bunu hak ettin. Ama dedi abi bana böyle konuşma. Senin dedim abinin amına korum. Senin dedim abinin amına korum.
Ankara Çorum Cem Yılmaz'a korum.
Bana dedim böyle gelme. Dedi sana nasıl geleyim? Bana dedim bir torba parayla gel, bir şeyle gel amına koyayım dedim. Bir şeyle gel dedim. Abi dedi para dedi problem değil. Ama dedim para problem değil, o değil, bu değil, şu değil. Ne dedim problem? E sen dedi biraz kilolusun. E ne olmuş dedim amına koyayım ben biraz kiloluysam. E dedi işte sen dedi YouTube'a sığmıyorsun. Sığdırın dedim peki. Tamam abi dedi sığdıracağım seni dedi. Sığdırmazsan da dedim amına koyayım. Sığdırırsan da dedim amına koyayım. Ha işin sonunda şöyle bir şey var. Seyrederseniz Eylül'e Ekim'e kadar, seyretmezseniz sikime kadar.